Müteahhit hepsini kiraya veriyor.
Yaklaşık 24 metrekare bir salonumuz var. Kapıları lake kapıdır. Koridorda 60'a 120 seramik kullanılmış şöyle. Şurada bir tane portmanto alanı yapabiliyorsunuz. Odamız yaklaşık bir 7-8 metrekare. Çift cam. İkisi birden açılıyor. Yatak odamız gayet geniş, bir yatak odasını kaldırabilecek kapasitede. Kapıları çok güzel. Pimapenleri Winsa marka kullanılmış. Çok kalın ve konfor cam olarak belirlenmiş. Bir tane odamız da burada. Şöyle odalar gayet kullanışlı, güzel. Yani göz kararı gördüğüm kadarıyla güzel. Burası misafir odası olabilir. Yani bir tane L koltuk sığar buraya veya bir baza bir genç odası olabilir. Çift camlar zaten. Karton piyerlerimiz orijinal alçıdan yapılmış karton piyerdir. Değildir. Şöyle bir L koridorumuz var burada efendim. Şöyle sola dönüyor. Evet. Banyomuz çok güzel, çok şık, tasarımlı. Gömme rezervuar Vitra marka kullanılmış. Banyo dolabı Hilton banyo dediğimiz çamaşır makine modüllü. Duşakabinimiz böyle geri planda kalmış ve akordeon dediğimiz camdır. Akordeon dediğimiz camla yapılmış, güzel olmuş. Şöyle tavana böyle bir dekor verilmiş, çok güzel. Çizgi dekor dediğimiz dış cephe uygulamasında uygulanan malzeme. Bu malzeme banyo tavanlarında herhangi bir buğu yapma, ondan sonra rütubet yapma gibi bir durum olmuyor burada. Yerlerdeki seramikler kaydırmaz. 60'a 120 kullanılmış. Vitra marka. Koridordaki seramikleri çok beğendim. Çok güzel renkleri falan. Çok iyi.
Evet. Şimdi mutfağımız tamamen böyle beyaz tarzda, mavi olduğuna bakmayın. Jelatin vardır üstünde bunların. Gayet de güzel bir şekilde çamaşır makinemizin yeri, üstü ankastremizin yeri ve burası makinemizin yeri. Şöyle rengini görebilirsiniz. Akrilik, parlak. Çok güzel. Lavabo böyle sağ tarafta kalmış ve güzel bir kaliteli bir lavabo kullanılmış. Evyesi çok güzel, tıklı. Şu mutfak camlarında şöyle jaluzi dediğimiz camın içinde yapılan jaluziler var ya, çok güzel, çok hoş görünüyor bunlar. Buraya herhangi bir perde takmanıza gerek yok. Şöyle. İsterseniz bunu komple kaldırabiliyorsunuz da. Güzel olmuş. Bu bir detay. Bunu birçok müteahhit yapmaz. Ve çok iyi olmuş. Çok da güzel olmuş. Şöyle kapattığımız zaman. Balkonumuz çok güzel. Kombimiz balkona takılıyor. Güzel bir mahalle içerisinde şöyle hemen karşımızda yeni bir site yapılıyor. İki bloktan oluşuyor. Tamamen sosyal aktiviteli bir site. Bu site bittiği zaman buradaki dairelerimize gayet güzel bir şekilde değer katacak. Binanın yapı tarzı çok iyi. Sokak çok iyi. Çok güzel bir mahalle içerisinde. Yeni bina, sıfır bina. Bu dairemiz 3+1 115 metrekare brüt alandan oluşuyor. Nereden bakarsanız 95-100 metrekarede bir neti var. Şöyle fiber altyapısı hazır. İnternet fiber altyapısı hazır. Sadece başvurunuzu yapıp alabiliyorsunuz. Salonda böyle bir led sistemi yapılmış. Parkelerimiz derzli parke. Çok güzel oluyor bu. Kaliteli gösteriyor. Böyle zengin bir gösteriş var burada. Tamamen beyaz tonunun sadeliğini kullanmış olduğu bir daire çıkmış piyasaya. Çok da güzel olmuş. Çok beğendim ben. Doğalgaz tesisatı tamamen kolektör sistemli yapılmış ve Kalde'nin ürünlerini kullanmasını dikkatlice bakmanızı isterim. Çünkü bu ürünler piyasada en iyi ürünler. Öyle piyasadaki dandik ismini bilmediğimiz markaları kullanmamışlar yani. Gayet güzel kaliteli yapmışlar daireyi. Çok beğendim ben. Sizleri de bu gayrimenkulü incelemenize davet ediyorum. Ben Sinan Dursun, Aklife Gayrimenkul Danışmanlığı hizmeti veriyorum Kartal bölgesinde. Bu gayrimenkulümüzü sizlerin beğenisine sunmuş bulunmaktayım. Beğenip like atmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim efendim. İyi seyirler.